Saygıdeğer İstanbul Taksi Platformu ailesi. Şimdi size çektiğim videoda WhatsApp'a giriş ve WhatsApp'ta 8 saatlik konum paylaşma. Arkadaşlar bu çok basit bir işlem. Örnek veriyorum. Kanalın içine girdiniz. Kanalın sol üst köşede logosu. Logoyu tıkladığımız zaman sayfayı aşağı doğru indirdiğimiz zaman burada web sitesi bölümünde linkimiz var. Linke tıklıyoruz arkadaşlar. Mesaj gönder yazan bölümde siz de gruba katıl bölümü olacaktır. Arkadaşlar burada yapmanız gereken işlem çok basit. 8 saatlik konum atmaktan yola çıkarsak burada sağ alt köşede ataç resmi var. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Konuma giriyoruz. Canlı konum paylaş. 8 saatlik konumu paylaş. Arkadaşlar burada sizden istediğimiz aracınızın plakası, çalıştığınız durak, örnek veriyorum Huzur Taksi ve cep telefonu numaranız arkadaşlar. Bunların hepsini tamamladıktan sonra normal mesaj gönderir gibi WhatsApp'a 8 saatlik konumunuzu paylaşmış oluyorsunuz. Arkadaşlar 8 saatlik konumlar özellikle gece çalışan arkadaşlar için çok önemli. Birçoğumuz gece çalışıyoruz. Buradaki amaç sizi takip etmek veya nerede olduğunuzu değil, herhangi bir SOS'lik durumda mandal aldığınızda en hızlı şekilde size ulaşabilmek. Örnek veriyorum, buradaki konum atan arkadaşlarımızı sokak sokak nerede olduğunu görebiliyoruz. Şu anda 5 kişi var gündüz olduğu için. Ve WhatsApp sayfalarımızda genelde buradaki gördüğünüz gibi üzerine tıklayayım. Burada gördüğünüz gibi iş paylaşımları, konumlar buradan genellikle dönüyor. WhatsApp'a katılmanız bizim için önemli arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Herkese hayırlı işler, bol kazançlar.